Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size yeni başlayanlar için dudak çizimi nasıl yapılabilir bunu göstereceğim. Hem basit bir şekilde hem bir, bir tık böyle daha gerçekçi bir şekilde nasıl bunu tamamlarız bunu anlatacağım. O zaman başlayalım. Öncelikle elime H kalem alarak başlıyorum. Bu çizim boyunca iki tane kalem kullanacağız. Bir tanesi H kalem, ikincisi dört H kalem. İki dudağın arasındaki çizgiyi, yani ana hattımı belirledim. Alt ve üst sınırlarımı belirliyorum. Bu tabii ki de dudaktan dudağa göre değişir. İnce olabilir, kalın olabilir, dolgun olabilir. Farklı dudaklar çiziyoruz. Bunlar için en altın ortasını ve en üstün en alt noktasını belirliyorum. Ve bunun da göz gibi yine aynı şekilde daireler kullanarak anlatacağım. En alt dudak için bir daire, üst dudak için de o üst sınırları belirleyen iki tane daire çiziyoruz. Ve dış hattımızı buna bağlı olarak oluşturdum. Çizdiğim, referans aldığım dudağa göre en üst kısmını daha sivri yapabilirsiniz veya daha uzak olabilirler, yakın olabilirler. Bunları bu daireleri de baz alarak oluşturalım. Ardından ana hat için çizdiğim ortadaki çizgiye biraz kavis veriyorum. Bu kavis üst dudağa ait bir kavis. Alt dudağı da hemen yanında e, düz bir şekilde geçirdim. Çok hafif bir eğim var tabii ki. İki dudak arasında çok hafif bir açıklık olduğu için şu anda bu e, çizdiğim dudakta dişlerim görünmüyor. O yüzden e, çok az bir boşluk bıraktım ikisi arasında. Şimdi hemen gölgeleme kısımlarına geçelim. Burada e, üst dudağın alt dudağın üzerine düştüğü o gölgeyi göstermek için bir e, kısım belirledim. Bunu öncelikle bir tarayalım. Alt dudağın en alt kısmına e, yine aynı şekilde gölge verebilmek için bir alan belirledim. Ve üst dudakta o ikiye ayırdığımız noktada bunun bir tarafına doğru bir gölge yayıyorum. Aynı şekilde üst dudağın diğer kısmı için şu dairenin daha önce e, taslakta kullandığımız sınırlarını takip ederek taramaya devam edelim. Ve çok hafif iki dudağın yan taraflarına, en son bitiş uç noktalarına biraz böyle aşağıya doğru bir alan belirliyorum. Ve referansıma dayanarak farklı alanlarda taramalar yapıyorum.
Ardından e, dudak çizerken dudakta normalde bir doku olduğu için hani böyle çizgiler vardır, e, farklı yönlere e, birleşen. <laughs> E, bunlarda e, ilk başta hiç dağıtmadan önce e, çizerek farklı e, kısımlara ayırarak dikey çizgilerle veya yatay da olabilir. Tabii daha detaylı çizdiğinizde bunu çok daha fazla arttırmanız gerekecektir. Ama biz şu an daha basit çizdiğimiz için e, bunları hiç dağıtmadan önce biraz e, detaylandıralım. Ve şurada e, bir kısmını yine daha üstüne göre gölgelendiriyorum. Çünkü dudağın üst tarafına biraz ışık gelecek. Ardından dağıtıyoruz. Dağıttıktan sonra bazı kısımlarını bir tık daha e, koyu renk tekrar dağıtalım. Ve elime e, dört H olan kalemimi aldım. Daha koyu yapmak istediğim noktaların üzerinden geçiyorum. Bu aşamada e, bir kalem, bir dağıtma, bir kalem, bir dağıtma şeklinde ilerleyerek bazı e, kısımları daha göze çarpan e, hale getirelim. Ve e, dudağın en alt kısmındaki o ilk başta karaladığımız noktayı birazcık daha abarttım ve tekrar dağıttım onu da. Çünkü o alt dudağın sarkmasından kaynaklanan çeneye düşen bir gölge. Ardından bu aşamaları tamamladıktan sonra çok küçük ince ince çizgiler ekliyorum dört H kalemle. Burada amacım bir tık daha böyle bir doku oluşturmak. Ve ışık. Işık vermek için ne yapıyorum? Elime kalem silgimi aldım. Ee, burada e, ışık verdiğim noktalar çok önemli. Bir tarafına mesela üst dudağın bir tarafına gölge verdim. Diğer tarafında tabii ki ışık olacaktır. Bunun için e, aydınlattığım noktalara dikkat edin. Zaten fark ettiyseniz dudağın bazı kısımlarını direkt ışıklı bir şekilde bırakmıştım. Hiç taramadım veya dağıtmadığım kısımlar var. Onları zaten ya üzerinden tekrar geçersiniz veya beyaz bir kalemle daha netleştirirsiniz. Bu size kalmış. E, hamur silgim yardımıyla da şöyle alt kısımlarına doğru birazcık daha açıyorum.
Daha sonra e, zaten iki dudağın arasını açık bırakmıştık. Artık onu tamamen kapatabiliriz. dört H kalemle e, tamamen onu koyu bir tonda boyadım. Daha sonra ışıkta veya gölgede eksik gördüğüm kısımları tekrar tekrar üzerinden geçerek e, ya da gözüme çarpan kısımları diyeyim. Mesela şu dudağın sarktığı en altına verdiğimiz gölgenin hemen üstüne bir ışık vermek çok hoş duruyor. İstediğiniz kadar gölgeyi veya ışığı abartabilirsiniz. Çünkü neden olmasın, yani size bağlı bir şey bu. Ve bu şekilde kısa zamanda çok da fena olmayan bir dudak elde ediyoruz. Böylelikle videomu da tamamlamış oluyorum. Ee, sorularınız varsa aynı şekilde bana ulaşabilirsiniz. Haftaya görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.